İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, geçmişte bazı vakıflara e, tüm masraflarını karşılayarak, yurt imkanı vererek o vakıfların gençlerimize hizmet etmesini, nasıl hizmet ettiğiyle ilgili benim hiçbir bilgim yok, hizmet etmesini sağlıyorlardı. Şimdi ise biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak yurtlarımızı açıyoruz ve hizmet ediyoruz. Yani düşünsenize on altı milyonluk bir kentte bir milyon iki yüz bine yakın üniversite gencinin olduğu bir şehirde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yurt yatak sayısı sıfırdı. Sıfır. Yani bunun sebebine işte o bahsettiğiniz isimde olan vakıflara veya derneklere böyle imkan sağlanıyordu. Artık böyle bir kapısı yok İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. Büyükşehir Belediyesi'nin kendi yurtları var. Açmaya devam edecek. Ee, tabii ki yargı bir karar vermiştir. Bakılır, edilir, incelenir, araştırılır. Ama bizi ilgilendiren tarafı, boyutu bu. Bu yolda devam ediyoruz. Geçmiş geçmişte kaldı. Ee, o günler bitti. Ee, o günler bitmeye devam edecek. Onun için kurumlarımızı güçlendireceğiz. Devletimizin kurumlarını. Birilerinin aile vakıflarını ya da akraba vakıflarını değil, kurumlarımızı güçlendireceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni güçlendireceğiz. Başka kurumlarımız var bizim. Türk Hava Kurumu gibi başka kurumlarımız var. Bunları güçlendirelim. Bunlara el verelim, ayağa kaldıralım. Bunlar kadim kurumlar, yüzyıllık kurumlar. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yüzyıllardır var ve bu şehrin insanlarına hizmet ediyor, etmeye devam edecek. Geçmiş bitmiştir. Önümüze bakıyoruz.